Evet, yoğurdu ustasından yiyeceksiniz. Sevoş yoğurt yapıyor. Şu an mayası elinde geziyor. Evet. Yani orijinal yoğurt bizde. Buyurun gelin yiyin doğal doğal. Bak tabağında şu an hazır. Bak of, bu yoğurdun tadına doyum olmaz. Hı.
Ya
Evet. Hadi otur yerine, yoğurda devam hadi. Bak yemeğe gelecekler yoğurtları. Hadi aşkım. Aşkım. Yoğurtları yemeye gelecekler. He? Ah, Allah'ım ya Rabbim, ellere bak. Bak yoğurtlu kız, yoğurtlu kız. Yoğurtçu kız mı, yoğurtlu kız mı bu? Bunu yoğurtlayıp yoğurtlayıp yiyeceğim dedim. Bak işte. Bak. Heh. Maşallah sana 40 bin kere. Allah'ım yavrular.